Evet değerli öğrenciler, dün varyasyondan bahsetmiştik. Şimdi biyoteknolojiden devam edeceğiz. Slide seçmemin sebebi çok sözel bir kısım olduğu için hem görselde görelim daha iyi akılda kalsın diye. Şimdi biyo canlı demek biliyorsunuz. Teknolojide canlı teknolojisi demek. Genetik mühendisliği ve biyoteknoloji son zamanlarda hızla gelişen alanlar arasında yer almaktadır. Gelişen teknolojiyle beraber bilim insanlarının canlıların genetik yapısı üzerinde oynama bilgileri arttıkça biyoteknolojik alandaki çalışmalar da hız kazanmıştır. Şimdi baktığımız zaman açılımdan da anlaşıldığı gibi biyo ne demektir? Canlı. Tüm canlıları düşünebilirsiniz. Mikroskobik canlılar, mikroorganizmalar, hayvanlar, bitkiler, hepsini düşünebiliriz. Bu teknolojinin birleştirilmesi yeni bir uygulama alanını ortaya çıkarmıştır. Biyoteknolojik çalışmaların amacı daha çok bu alanda ürün elde etmek. Çalışma alanları karşımıza çok sık çıkacaktır. Biyoteknoloji çalışmaları ve faydalarına bakacak olursak, insan sağlığı için faydalı protein ve hormonların üretilmesi, bitkilerin direncini arttırıcı aşıların geliştirilmesi, verimli sebze ve meyvelerin üretilmesi ya da daha büyük meyveler üretilmesi, vitamin tabletler ve ilaçların üretilmesi, suç teşkil eden olaylarda deri, saç ve tükürük gibi örneklerinden suçluların tespit edilmesi, babalık testleriyle çocuğun hangi aileye ait olduğunun tespit edilmesi yine biyoteknolojinin faydaları arasındadır. Biyoteknoloji çalışmalarının biliyorsunuz hani birçok çalışmanın faydası olduğu gibi az ya da çok zararı da olabiliyor. Faydalarından bahsettik. Şimdi zararlarına değinelim. Bazı ülkelerin bu bilgileri kötüye kullanarak biyolojik silah yapıp diğer ülkelere zarar vermesi tabii ki biyoteknolojinin olumsuz yanlarından biri. Uçan böceklerin vücuduna virüs enjekte ederek ülkelere bırakıp böcek ısırması sonucu insanların ölmesi yine olumsuz yanlarından bir örnek. Gıda üzerinde yapılan fazla çalışmalar yiyeceklerin doğallığını bozarak sağlığımızı olumsuz etkilemesi. Biliyorsunuz ki GDO açılımını biliyorsunuz, genetiği değiştirilmiş organizma. Karpuz alıyorsunuz, içinden kavun tadında bir meyve tadını görüyorsunuz. Yine bu nedir? Onun yapısı değiştiği için, doğallığı bozulduğu için ne yapıyor? Sağlığımızı olumsuz etkilemiş oluyor. Ülkelerin ya da toplumların sosyoekonomik, devam edelim şuradan, refahının bozulması. Yine klonlama soruları da çok karşınıza çıkacak. Biliyorsunuz ki Dolly ilk klonlanan yani kopyalanan koyundu. Alanında etik olmayan çalışmalar var. Şimdi şurada şunun üzerinde biraz durmak istiyorum şu görselde. Çünkü 8. sınıf testlerinde çok rastlayacağınız biyoteknoloji alanında sorulardan biri de budur. Bir koyunun memesinden alınan verici hücre, yetişkin dişi bir Alınan bir yumurta hücresi. Bakın verici çekirdeği diğer koyundan alınan yumurta hücresi içerisinde yerleştiriliyor. Daha sonra kaynaşan hücre normal bir şekilde bölünmeye başlıyor. Ve bu bölünmeyle embriyo ve embriyo bir annenin uterusuna yani taşıyıcı bir koyundan yerleştiriliyor. Ve o taşıyıcı koyun zamanla ne yapıyor? Klonlama yoluyla koyunu doğurmuş oluyor. Peki sorularda en çok nereden çıkıyor? Şu klonlanan kuzu diyor, bir koyunun memesinden alınan verici hücreyle mi aynı genetik yapıya sahiptir? Yoksa yumurta hücresi alınan koyunla mı aynı genetik hücreye sahiptir? Burada şuna dikkat edin. Alınan yumurta hücresi yani sitoplazma kısmı değil de çekirdeğe bakacaksınız ya da DNA'ya. Hangisinin DNA'sı alınmışsa oluşan koyun da onun DNA'sıyla aynıdır. Şimdi genetik mühendisliğine bakalım. Biyoteknoloji çalışma alanlarında genetik mühendisliğinin büyük bir rolü var. Ondan bahsedelim. Genetik mühendisliği canlıların DNA'ları ve genleri üzerinde çalışma yapan bilim dalıdır. Bu alanda çalışma yapan bilim adamlarına ise genetik mühendisliği denir. Yine kökündeki gen kavramından aklınıza kalabilir. DNA'ları ve genleri üzerinde genetik mühendisliği kökündeki genden aklınızda kalabilir. Genetik mühendisleri canlılarda bulunan zararlı genleri çıkarmak, hasta bir canlıya yeni gen eklemek veya genleri aktarmak gibi çalışmalar yürütmektedir. Genetik mühendislerin çalışma alanlarına baktığımız zaman gen tedavisi, klonlama yani kopyalama, az önce Dolly'den bahsettik. DNA parmak izi şeklinde genelleyebiliriz. Yani genle ilgili tüm çalışmaları düşünebilirsiniz. Uygulama alanlarına baktığımız zaman ise DNA parmak izi, yine az önce bahsetmiştik. Babalık testi ya da suçluların tespitinde kullanılabilir. Klonlama, Dolly'den bahsettik. Gen tedavisi, sıkıntılı olan, hasarlı olan genlerin onarılması, bitkilerin direncini arttırmak, türlerin ıslahı yani iyileştirilmesi, tüp bebek aşılama, yine genetik mühendisliği uygulama alanları, mikroplara ve böceklere karşı dirençli olacak şekilde geliştirilmiş bitki çeşitleri yine uygulama alanlarında yer almaktadır. Devam edelim. <clears throat> Bazı hastalarda hayvanların organlarını kullanabilmek, hastalıklarda soğağa dayanıklı bitkiler elde edilmesi. Bakın burada klonlanan koyun, tüp bebek, parmak izi ve dirençli bitki görselleri yer almakta. Herhangi bir canlıda olmasını istediğimiz bir özelliği, o özelliğe sahip başka bir canlının genlerini alıp diğer canlıya aktararak istediğimiz özelliği elde edebiliriz. Buna da gen aktarımı denir. Sen hangi canlının özelliğini hangi canlıya aktarmak istiyorsan, hangi özelliği katmak istiyorsan oradaki geni, istediğin geni Canlıya aktardığın zaman bu olaya gen aktarımı deniliyor. Genetik mühendisliği ve biyoteknolojinin uygulama alanları birbiriyle tabii ki ilişkili. Çünkü biyoteknolojinin alt dallarından biri de genetik mühendisliğiydi. Genetik mühendisleri daha çok tedavi amaçlı, biyoteknoloji alanı ise daha çok ürün ve ticari amaçlı çalışmalar yapmakta. Teknolojinin hızlı ilerlemesi sonucu şaşırtıcı çalışmalar ortaya çıkmakta. Kim bilir belki de gelecekte hastalıkların birçoğu tarihe karışacak. Çünkü sürekli genlerle ilgili çalışmalar yapılıyor. Ne şekilde onarılabilir, nasıl tedavi edilebilir ya da ne tür canlılar elde edilebilir daha uzun süreli, daha dayanıklı. İnsanların istedikleri özellikteki canlıları seçerek. Şimdi burada yapay seçilimden bahsetmiş. Biz doğal seçilimden bahsetmiştik. Seçilim seleksiyon demek. O canlının doğasında olan bir şeydi. Güçlü olan ayakta kalıyordu. Güçlü olmayan ise yaşam şansını yitirebiliyordu ya da daha şanssız olabiliyordu. İnsanların istedikleri özellikleri canlıları seçerek diğerinin yok olmasına ise yapay seçilim denir. Yapay ne demek zaten? İnsan müdahalesi demek. İnsan eliyle demek. Yapay seçilim doğal seçilimin insan eliyle yapılan halidir. Bitki ıslahları, hayvan evcilleştirmeleri yine yapay seçilime örnektir. Uysal olan kurtlar seçilerek aralarında çiftleştirilir ve bu sayede kurtlar ne olur? Evcilleştirilir. Yani yapay, insan eliyle olan seçilimdir. Şimdi konumuzu burada bitiriyoruz. Bir dahaki videoda kaldığımız yerden devam ediyoruz.